Bu plazma kesimi için kurulan bir Millwright Mega V makinesi ve yeni büyük dokunmatik kontrol ile birlikte çalışan bir Hypertherm 45 XP ile burada başlıkta bazı özel aletler bulunmaktadır. Burada bizde var. Tüm motor sürücüleri, MASSO röle kartı ve MASSO dijital torç yükseklik kontrol cihazı burada yer alıyor. Eskiden bir gerbil, Arduino tabanlı kontrol ve bağlantısı kesilmiş torç ışığı kontrolü, fiziksel anahtar yerine ohmik algılama için bir sensör kurma üzerinde çalışıyorum. Ancak bu projeyi henüz tamamlamadım. Ama yeni MASSO kontrollerinin çalışma şeklini, özellikle her şeyi halleden G200 komutunu çok seviyorum. Plazma kesiminiz için tüm parametrelerinizi tek bir satırda ayarlıyor. Harika bir alet. Bu kontrol eklemesiyle birlikte bu parçaları kesme şekline bayılıyorum. Bir tüp girmesi için yaklaşık 2 inçlik bir delik açıyorum. Oh, her iki taraftan da böyle monte ediliyor ve her iki taraftan da kaynaklanıyor. Bu yüzden bunu bu şekilde kesmek, makineyle işlemekten veya tamamen katı bir şekilde yapmaktan çok daha hızlı. Her neyse, bu kurulum böyle ve şimdiye kadar harika görünüyor.
Teşekkürler. Şimdi başka bir program yükleyelim. Tamam, zebra desenini tamamladık.
And ready, start.